Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan gördüğünüz gibi bugün Dream League oynayacağız. Dream League iki bin on dokuz. Bir sene önce falan yükledim. Saymadım da tabii. Dream League oynayacağız ama hileli. Zaten altta görüyor, Android Club yazıyor. Oo, finalde iyi. Neyse çok ya. Şimdi biraz büyütelim. Takımımız iyi. Hemen ayarlayıp geliyorum. Takımı ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Welcome to this exciting match against the division's best players.
Ayarladım takımı. Maça girdik zaten ama Forza zaten falan gibi bir şey.
These matches are always highly anticipated and never disappoint.
Hadi bakalım.
With such a vast array of talent on display. Both managers have picked strong lineups today.
Bugün bir videoluk değerlendirirsiniz belki, bilmiyorum.
No real surprises. The manager's playing a four five one formation today.
Video başlar başlamaz ben bir olarak girecektim.
And here is the away team formation.
Bir derken bir video olarak. Hadi hızlı geç. İsterseniz Dream League iki bin on dokuz Online Training Club'da oynayabilirsiniz.
Referee gets his match underway. Great footwork there. A missed challenge there.
Orada mevcut yani. Şimdi gol atacağım ki.
Can he get a shot in? Shoots! And that is a fantastic goal.
Defoe gol. Bu arada yani şu e, göstereceğim.
Let's see that one again.
Maç bitsin.
And we're back underway, but how will this team respond?
Göstereceğim ben size.
Here's Pereira.
Mbappe aldı.
He loves to go past players with the ball.
Mbappe. Mbappe. Çekti Mbappe. Vuracak Mbappe.
He must score. He's almost celebrating, so unlucky.
Vurdu. Top dışarıda. Kylian Mbappe yirmi numaralı formasıyla kayıyorlar.
Let's take another look at that.
Alamayınca zor diyorlar yani.
Launched upfield by the keeper. And with the captain now.
Şimdi Ronaldo orada. Bangora. Bunun kim olduğunu bilmiyorum ama Bangora.
Oh, well intercepted.
Bangora gidiyor. Gidiyor.
Surely now.
Kaleci geçeceğim. Ananı ya geçemedim.
And the referee has indicated a corner.
Ananı satayım. Arada bir geçiyorum. Murat Hoca ortaya çıkacak, gol olacak. Bakın. Mbappe. Mbappe.
Cleared forward by the goalkeeper. Carvalho on the ball.
Yok, önde hiç kimse yok. Ben kime pas atacağım yani? Vursam bile pas şeyine. Düşün ya be. Ne pas atacağım?
Great skill from this player.
Pas.
And that's a throw-in.
Bu kim ya? Haço. Ne yaptı neyse.
Mbappe. Oh, determined challenge there.
Mbappe ananı.
Oh, well timed.
Defoe.
He's got the ball at his feet.
Şimdi ikinci gol için yaklaştık ama burada arkadaşlar Dortmund'u ben hmm, yani şu logoyu görüyorsunuz ya.
Oh, there's an opening here. Gets it to safety.
Şu Borussia Dortmund. Bunu bir şekilde çok pis uğraşarak yaptım. Google'a giriyorsunuz mesela United mı istiyorsunuz?
Throw taken along.
West Ham mı yani?
Well timed and good defending.
İşte hangi takım istiyorsanız uğraşıyorsun, yapıyorsun, neler neler neler.
And here's Moutinho. Oh, determined challenge there.
Pası verdim Mangora.
Ronaldo.
Ronaldo, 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 Ronaldo.
Can he get a shot in?
Ronaldo direkte döndü.
Ronaldo hits the upright. Cleared upfield. Aspas.
Şimdi alamıyoruz arkadaşlar. Abi bunlar nasıl gitti?
Oh, it's a clear chance. The keeper's blocked that one.
Kaleci. Baba Piro.
Looking forward to seeing that great save again.
Kaleci Baba Piro.
Aim towards the penalties. Oh, it's a clear chance.
Ono.
And this is a world-class finish.
Lindelöf. Bir dakika. Bir bir. Geç.
Let's take a closer look at that goal now.
Kaleciyi kes. Hareketleri kes.
And it's anyone's bet which way this one will go now.
Aldım.
Theo.
Ben bir gol atacağım ki.
And here's Moutinho.
Artı bir verdi. İkinci yere atacağım artık.
Striker's ball.
Atamazsa şimdi. Adam nasıl gidiyor ya? Nasıl gidiyor? Ya bizde basan yok ya. Öyle mal mal defansa oturmuşlar.
He must score. Shoots! Good save by the goalkeeper.
Kaleci Nacho uzaklaştır Nacho. Aman normal Nacho.
Ball's crossed the line. It's out of play.
Nacho.
And we're entering stoppage time now.
Korner.
Now he's weighing up his options.
Ama teknik direktör ayarlamışsınız yani.
And that's into the box.
Onu kendi ayarlıyor.
Oh, there's an opening here. Shoots!
Abi gol yiyeceğiz vallahi ya.
That was a real chance. Let's see how close that one was to going in.
Dikeyim de. Bitsin ilk yarı.
And it's half time then.
İkinci yarıda görüşeceğiz. Al işte. Al işte. Reklam sokması olmayacak, al işte.
So the second half underway. All to play for.
Şimdi ben sokacağım reklamı.
And both teams more than capable of winning this.
Mbappe'cim basar mısın?
He showed a bit too much to the opposition there.
Mangora'ya ver.
Great dribbling.
Ya oha ya oha ya. Um. Kylian Mbappe, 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 Mbappe. Hoppa. Bay bay, sen ötekine bir git. Şimdi biraz risk
It's level. Looks like this team is to aim for the winner.
gerektiren bir noktada <laughs> yürüyeceğim bir dakika. Çekersen gol girer mi?
He goes for goal. That's a safe piece of goalkeeping.
Ya genç şerefsiz ya. Genç. Ne alakası da yok da neyse. Mbappe, Mangora. Gol lan.
Oh, he's up. Oh, he must score. And he hits it. This one will be Joy to look back on.
Bangura.
Smashed into the top corner.
Zenci bilecektir. Zenci.
Let's take another look at that.
İşte Mbappe'nin pasında gol atıyoruz.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Erken sevinenin kendini kursağına bırakan bir takımız yani işte böyle bir şey.
Oh, well timed.
Defour, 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 Defour. Arkadaşlar gözükmek için böyle olacağım.
Bartra with a tackle.
Defour.
What a well-timed tackle.
Oğlum.
Here's Defoe. Not a good decision there.
Ya nereye attık ya?
This could cost his team. And that's a goal kick. Launched upfield by the keeper.
Ay.
It's with the striker.
Çekelim. Gidelim. Gidelim.
And it's opened up here. And he hits it. And he scored.
Bangura.
Fantastic finish into the top corner.
Bangura.
And that sort of finish should give him confidence to go on and grab more goals.
Bangura.
Here's a replay of that great goal.
Biz bir üst lige yükseleceğiz arkadaşlar.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Yani bir üst lige çıktığımızda iki maç atmış oluyorum. Bu maçı da sayarsak.
Looks like they've got the trophy all wrapped up now. Moving down the flanks here.
Yeni ligde bir maçta atacağım. İki maç yeter yani bence büyük ihtimal. Yoksa olmuyor yani. Çok geç oluyor. Zaten yedi dakika.
Oh, that's a foul.
Bakalım daha kaç dakika geçecek.
Surely the cards are coming out here.
Oo, faul Messi yok ki. Anam ya.
Actually, it looks like a telling off, and he'll have to be careful.
Önce değişiklik yaparım ki. Messi yoksa sakattı. Aa tamam. Yorgun Messi. Neyse.
Time for a fresh pair of legs here then.
Şimdi Messi. Sonuna bir geçsin Messi. Atacağım büyük ihtimal. İnşallah. Bu arada arkadaşlar. Nasıl bir şeysin ya?
That's a dangerous area to lose the ball. He dribbles the ball forward. Great chance here.
Oyuna gelir gelmez inşallah golünü atar der ki.
Oh, here's Messi. It's the upright.
Ronaldo. Carvajal iyi bir orta atacak. Messi işte vuramaz ki. Gol ama.
Shoots! So close to a goal there. It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in.
İyi oyuncu. Ronaldo abi adam iyi oynuyor ya.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Ne Messi'si ne Neymar'ı ne Mbappe'si ben varım diyor. Ben Bangura.
Cleared forward by the goalkeeper. This team stars were powerless to stop them.
Bitti kupa bizim.
What a win!
Yes, şampiyonluğu aldık. Kupayı da aldık. Bu kupa neyse artık Süperstar kupası mı değişik bir şey.
A defining moment in these players' careers.
Evet, Ronaldo'nun ellerinde kupa.
They've come a long way and are now champions.
Bangura maçın oyuncusu ödülünü almış.
O Junior Elite diye bir şey. Heh, arkadaşlar şimdi oynayanlar için söylüyorum. Oynamayanlar tabii şey değil. Pazara girdiğinizde tabii ki hileli yüklerseniz şu para hiç azalmayacak ya. Hileli yüklediğinizde şu arkalarında şu değil de mesela. Anlatamıyorum. Neyse, arkalarında sarı olanlar altın oyuncu oluyor yani. Altın oyuncu da değerli bir oyuncu olduğu için gördüğünüzde direkt alın. Ast Elite ne la? Nasıl oynuyoruz abi bunu? Bu herhalde en üstlük diyebilirim. Ben yine takım ayarlayıp geliyorum. Videoyu çok kesmem inşallah. Bekleyin, hemen gelirim. Hemen. Geldim arkadaşlar, şöyle bir değişiklik yaptım. Bugün de şu Bangora var ya zenci. Bangora'nın yerine Agüero'yu koydum. Agüero'yu dinleyeceğim. Güzel oynar inşallah be. Agüero'm be. Yaparsın bir güzellik. Ya abi geç bunlar ne ya. Bok gibi renkler. Tövbe estağfurullah. Evet. Everton Borussia Dortmund mücadelesi. Maç.
Great atmosphere here to kick off the opening fixture of the Junior Elite Division.
Everton stadyumunda. Pişke ya pişke. Şaka şaka.
Both managers keen to get off to a winning start. The team lineups have been announced.
Oo, Cenk Tosun var.
Let's see how they weigh up against each other. This then how the home team is lining up.
Fenerbahçeli olanlar artık yorum almansın. Beşiktaşlar Prenses.
Now let's look at the away team.
Arkadaşlar ben bu arada Barcelona'yı tutuyorum. Şaka şaka. Beşiktaşlıyım.
So we're off. Which way will this game go?
Gittiğimde yani Cenk üzülmedim hiç.
Final in now.
Herkes prenses prenses demeye başladı da öyle zaten.
Played in field.
Şimdi normal yerleşeyim artık ya, değil mi?
He must score.
Savaşa. Oyuncu aldım.
Defender then back on the ball.
Yarım gözükmüyor. Şöyle büyüteceğim ya artık. Çok gibi oldu he. Çok büyük zarardır. Bekle şöyle bir şey yapacağım. Yine yarım gözükmüyor. Aa, şu maçtan çıkıyor.
Can he get his...
Oo.
Oh, a great challenge.
Serbest vuruş ama kırmızı kart yedik galiba. Aynen.
And he sees red. His manager won't be pleased with him.
Steven Defour yedi. Kırmızı kart. on kişiyiz.
Sigurdsson's going to take it.
Evet.
Oh, good catch by the keeper.
Fuentes kaleci. Agüero bas Agüero. Nasıl gelsin top Agüero? Agüero'yu ben yani daha yeni almadım da.
Oh, he did really well there.
Öncülerden almıştım yani, denedim bir kere.
Throw in here.
Bir iki kere falan. Güzel oynadı yani.
Ya Nacho otistik misin ya?
Well cut out.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
What a well-timed tackle. This is Aguero.
Kun Agüero. Agüero, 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 Agüero.
Great skill from this player.
Hoppa.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ne yeter artık, vallahi bıktım ya. Aha.
Oh, well timed.
Hmm. Atacak golü.
The shot's on. Messi! That was a real chance.
Nasıl kaçırıyor?
They're unlucky not to score.
Nasıl, nasıl, nasıl ya?
It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in. That first shot missed the goal.
Burada bugün iki video geliyor, tamam, kesinlikle gelecek.
They'll have to sharpen up.
Birisi de Bed Wars Part ikiye geçti. Geçeceğiz.
Using the width here.
Dün çıldırdım. Ya ben şimdi kendimi yaptım. İsmim Kaan. Gidiyor bu arada. Ee, yaparken yanlışlıkla tüm ismini büyük yapmışım. Sadece K harfini büyük yapacaktım. K harfini. Hepsini büyük yapmışım yanlışlıkla. O biraz sıkıntı oldu. Şimdi bunu açıyorum abi.
He must score, surely.
Kanalın anısı.
Fernandez! He should have been on target.
Nacho Fernandez.
Let's see how close that one was to going in.
Geçiyoruz. Ya oha ya oha. Sen kimsin?
Oh, he did really well there.
Ronaldo'yu deviriyor ya.
Aguero.
Tazı gibi adam, adamın bedenini görmüyorsunuz hiç. Kaslarıdır, odur budur.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bu on kişi çok kötü oldu ya.
Oh, well timed. And it's opened up here.
Agüero, Agüero, Sergio Kun Agüero.
Aguero, what a finish! And that is a fantastic goal.
Attı ya adam.
That was really well taken.
Gol izleyin.
Here's how they did it.
Kaç dakika oldu? on dört dakika ya. Ya neyse geçemiyoruz mu? Geç işte.
Fourth official has indicated one minute stoppage time.
İlk yarı bitecek.
And we're back under what an eventful first half here.
Aynen öyle.
With one team a player down, the other team will want to take.
Ya. Oyna böyle bir gerçeklik mesela. Bu ne ya? Bekleyin geliyorum. Geldim. onuncu dakikada kırmızı kart. Ee, kırk beşinci dakikada geri gol atmış.
So we're ready to go again for another forty-five minutes. Oh, determined challenge there.
Radoja. Kulak. Az. Cilaçaz.
He dribbles the ball forward.
Golümü atayım, rahatlayayım.
Oh, he must score. And there's the shot, and it's in off the woodwork.
<laughs> Ne yapıyorsun? Golü bir daha izlemek isterim.
Let's see a replay of that crucial goal.
Bakın daha net görünüyor size. Ya net görünmüyor mu ya acaba? Anlayamadım ki. Facecam burada. Allah. Net görünüyordur ya.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Bazı futbolcular gözükmüyor sadece galiba.
Oh, well timed. Lovely passing here. Oh, determined challenge there.
Kun, Agüero,
Messi.
Messi, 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 Messi.
Moving down the flanks here.
Allah çıkmasın top. Messi. Agüero'ya gelecek de oy oy zaman gider.
Oh, a chance now to turn defence into attack. What a well-timed tackle. Oh, it's a clear chance. Well-timed and good defending.
Ya abi içeri pardon sağ neyse işte ya.
Sigurdsson with the ball. Richarlison.
Sağ kanattan girecektim işlerine doğru. Agüero'ya pas.
He showed a bit too much to the opposition there.
Cimrilik ne? Ay. Yok konuşamıyorum cimrilik.
Sigurdsson with the ball.
Cimrilik yapmamayı gösterecektim ha.
Winning. Need to defend well here.
Messi sen.
Great chance here. Oh, well timed.
Messi'ye baktı defansa kadar geldi.
Ronaldo.
Bas. Bakın. Tek elim havada. Tek elim. Şöyle göstereyim. Rahatım şu an. Penaltı.
Surely all he can do now is grab a consolation goal.
Ya nasıl ya?
There's not much time left, and it seems all over.
Ben de kıyarım ki. Oo.
This player is taking on the opposition.
Tek elim havada yine.
They want to add to their lead here.
Tek elleyim. Bir şeyler oluyordu, ben anlamıyorum.
And this really takes the pressure off the defence. The referee blows his whistle then, and it's full time.
Aa bitti maç lan. Lige çıkar çıkmaz, bir üst lige çıkar çıkmaz. İlk maçımız olmadı. Oyuna ilk başladığımda bütün maçları atladım.
Great performance by this player.
Bütün maçları bak.
He fully deserves to be named man of the match.
Bütün ligden yani bütün maçları atladım. Şöyle düşüyordum en son da niye dördüncü neyse çıkarız biz. Ama bakın şundan bahsettim. James McLean ama alamıyoruz galiba, evet. McLean hemen oyuncu satıyor. Görüyorsunuz zaten, McLean demeye gerek yok. Şimdi Modric satalım bence. Değil mi arkadaşlar? Gelsin transfer dönemi.
This ambitious team are showing off their new signing.
Uf, bakın. James McLean. McLaren bu tabii tabii bu ya. <coughs> Şimdi bir e, maç <coughs> Defour kırmızı kart gördü. Biraz sıkıntı oldu ya arkadaşlar. <coughs> Ha yeter artık, hastalıktan bıktım ya. Kaç haftadır artık. Aa, McLean olur mu? Olur yani bir dahaki maça en altta. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. İnşallah hoşunuza geçmiştir. Hoşunuza gitmiştir. Ya konuşmayı unutma. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz, bay bay.